Merhaba arkadaşlar, Borsa Analizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte BIST yüz endeksinin teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağım. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoları çekerken çok fazla emek sarf ediyorum. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi hissemize baktığımız hissemiz ilk göze çarpan nokta neresidir? Elime de kalemi alıyorum. Bakın burada bizim bir neyimiz var? Düşen gabımız var. Burada neyimiz var? Düşen gabımız var. Buradaki düşen gaplar geçen hafta itibariyle artık kapandı. Kapanması tabii ki olumlu bir şey ve kapandıktan sonra da bir noktada aşağı doğru kendisini hafiften bir salınımını gerçekleştirir. Artı burada başka bir noktaya daha değinmek istiyorum. Şimdi R S I indikatörümüzü açtık. Şimdi açtıktan sonra bakın burası zirve noktası. Zirvede burada yükseliş gözükürken burada ise bir alçalma var. Bu nedir? R S I'de uyumsuzluk. Ne uyumsuzluk? Negatif uyumsuzluk. Bu süreçte bir fikir açısından söylüyorum ki bu da neye işaret eder? Düşüşe işaret eder. Burası birincisidir. Negatif uyumsuzluk var. Dikkatli olmakta fayda vardır. İkincisi şu hisse zaten hisse demişim. Endeksimiz zaten yükseldi. Yükseldi. Ne zamandan beri yükseldi? Baktığımız zaman yirmi altı Şubat'tan itibaren yükselişini gerçekleştirdi. yüzde on beşi geçen bir e, yükselişimiz var. Şimdi bu yükselişin ne olacak? Bir konsolidasyon süreci olacak. Bu da buradaki yükselişin birazcık daha bu taraflarda dolanması, belki aşağı doğru salınım olabilir ama bu salınımda neyimiz var? sıfır altı yüz on sekiz bölgesi. Yani bizim için Golden Rate, Fibonacci'de Golden Rate diye geçer bu oran. Yani altın orandır. on bin seksen T L'lerden geçer. Hissemize ilk destek bölgesi on bin dört yüz altmış iki T L'dir. Onun aşağısındaki destek bölgede ve kuvvetli bir destek bölgemiz bizim burası. Kuvvetli destek ve direnç bölgesi şu tarafta gördüğümüz gibi. Kuvvetli bir destek direnç bölgesi on bin seksen T L'lerden geçer. Şimdi hissemizde pardon e, endeksimize baktığımız zaman endeksimizde e, akşam itibariyle piyasa kapandıktan sonra İmamoğlu'nun e, diploması iptal edildi ve Cumhurbaşkanı adayı olmayacak. Tabii ki bunun piyasaya etkisi olacaktır ama şu an seçim arifesinde olmadığımız için o kadar da fazla telaşlanmaya da gerek yok. Niye gerek yok? Yarını, bu haftayı bir takip etmekte fayda var. Çünkü bunların hepsi bir süreç. Şimdi panikle satış ya da panikle alım yapmayın. Sizlerden ricam budur. Bu önemli bir noktadır. Piyasa beklentiyi alır, beklentiyi satar. Doğru. Şimdi bakın burada bir negatif uyumsuzluk var. Zaten bizim teknik tarafımızda diyor ki evet bu uyumsuzluk var ve bir yükselişimiz de vardı. Uyumsuzluk da meydana geldi. Zaten hissemiz bir salınım meydana getirecek. Onun haricinde ekstra olarak da Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal nedeniyle Cumhurbaşkanı adayı da e, artık iptal oluyor.
Aday olamayacak ve bunun neticesinde evet yarın da piyasamız evet, olumsuz geçebilir. Bir süre daha olumsuz geçebilir. Belki piyasa bunu farklı karşılayıp daha fazla olumlu hale getirebilir. Ama ve lakin bu bir e, telaşlandırma e, olarak nitelendirmeye de gerek yok. Biraz daha sakin davranıp biz olabildiğince yarına, yani geleceğe yatırım olarak hep ilerleyeceğiz bu süreçlerde. O yüzden toparlarsak ne demek istediğimi, ee, bir negatif uyumsuzluğumuz var. Negatif uyumsuzluk R S I bandında nedir? Artık e, aşağı doğru düşeceği yönüdür. İkincisi gaplarımız vardı. Gaplarımız Ağustos'un başında vardı. Düşen gaplarımız bunlar kapandı. Bu olumlu güzel bir şey. Bu taraftaki boşluklarımızı kapattık. Üçüncüsü zaten hissemiz yükseldi. yüzde on beşi geçen bir yükseliş yaptı ve bu yükselişte bir konsolidasyon süreci olacak ki on bin dokuz yüz kırk seviyelerine kıramadı. Kıramadıktan sonra da ne yapacak? Aşağı doğru salınım yapacak. Bizim ilk destek bölgemiz on bin dört yüz altmış iki T L ve asıl önemli sıfır altı yüz on sekiz dediğim Golden Rate, yani altın oran, Fibonacci'deki altın oran kısmı da kuvvetli bir destek direnç bölgesidir. on bin seksen T L'lerden geçerken aynı zamanda burası bir tepki bölgesidir. Unutmuyoruz. İmamoğlu olayı da birazcık daha ne panikle mal satın ne de panikle mal alın. Dediğim gibi öncelikle piyasayı izleyin, telaşa kapılmayın. Bu bir süreç, seçim arifesinde değiliz. Sakin olmakta fayda vardır. Anlattık, anlatacaklarım bu kadar. Ee, anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.